Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün Berçem'le birlikte e, bekarlığaveda, kına ve düğünü değerlendireceğiz. Şimdi bu videoyu eğer, daha doğrusu benim kanalımdan ilk kez bir video izliyorsanız eğer ne oluyor diyebilirsiniz. Bir önceki videoyu şuralara bir yerlere ekliyorum. Oradan düğün hazırlıkları yaptığımız şeyleri izleyebilirsiniz. Berçem'i de ilk kez o videoda gördünüz.
Görüp bayılacaksınız. <laughs> Diyeceksiniz ki keşke arkadaşım olsa. Burada nasıl yani <laughs> girebilir?
Nasıl yani? Ee, şimdi de bekarlığaveda, kına ve düğünü değerlendireceğiz kendimizi. Arada böyle ufak, e, ufak değil aslında bayağı kına ve düğünü de izleyeceksiniz. Bekarlığa vedadan da ufak ufak şeyler çekmiştik. O zaman hadi hemen başlayalım. Ben daha önce hiç bekarlığaveda partisine katılmamıştım. Bu benim için bir ilkti ve bence Afyon'da yapılabilecek en iyi bekarlığaveda partisini yaptık. Çünkü burada imkanlar çok kısıtlı.
Evet. Yani bir gece kulübüne gidelim desek nasıl bir gece kulübü? <laughs> Nasıl yani? Gece kulübü nedir? Şaka şaka o kadar değil ama bir tane var bildiğim kadarıyla, o da pek ortamı iyi değil. Ki biz de gitmek istemezdik zaten.
Yani biz de böyle daha çok kız kıza oturup hani bir şeyler yiyelim, içelim, biraz dans edelim tarzında bir şey düşünmüştük. Aslında Berçem ve bana kalsa tam tersi. Ama yeni gelinimiz öyle istediği için öyle bir parti yaptık ve e, hepimiz simsiyah giyindik. Sadece Pirkan beyaz giyindi. Bekarlığaveda organizasyonundan bahsedelim biraz ama burada gelinin kız kardeşi konuşsun.
Arkadaşlar genel olarak organizasyonun hepsi bana bırakıldı. Benim haberim olmadan. Gittik e, bekarlığaveda için bir parti malzemeleri satan bir yerden böyle yapışkandır, yok efendim bilekliktir falan aldık.
Sonra şey, bride tacı aldık.
Bride tacı aldık. Ablam da milletin yaptığı bride tacını beğenmediği için ve de e, beğendikleri de çok pahalı olduğu için kendisi yaptı.
Tül taktı.
Fotoğrafı koyarız. Yani mükemmel. <laughs> Sipariş almaya başlayabiliriz hatta. O kadar güzel yaptı yani.
Hatta ayakkabılarını da kendisi yaptı Pirkan. Yani düz beyaz bantlı bir şey sipariş edip tül taktığı, inci taktığı.
Evet. Normalde bu kadar becerikli bir insan değil ama konu kendi düğünü olunca bir becerikli bir insana dönüştü yani. Ee, güzeldi onları yapması. Sonra da beş yıldızlı, evet beş yıldızlı bir otelde, Gürel'de, büyük ihtimalle biliyorsunuz eğer Afyon'u hakim değilsinizdir ama <laughs> Afyon'da bir Gürel adlı bir otel var yani beş yıldızlı bir otel olması lazım.
Pastayı yaptırdık bir de.
Orada arkadaşımızın abisi çalıştığı için oraya ayarladık. Orada pasta yaptırdık falan, canlı müzik vardı. Canlı müzikte de bize özel şarkılar falan çaldılar. Genel olarak konsept buydu yani. Git.
Evet. Aa, çok güzel oldun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hemen hemen nazar boncuğu. Bana da bakın. Berçem.
Merhaba.
<laughs> Kına Afyon'da oldu ve bir Afyon'da kına Antalya'da düğün olacağı için ve Afyon'daki misafirlerin hepsinin Antalya'ya geleceği, e, gelmesi gibi bir durum mümkün olmadığı için kınada düğün gibi oldu. Yani takı töreni de yapıldı ve e, bizim adetlerimizde takı töreninde anons var. Anons da yapıldı ama oraları çekmedim tabii ki. Keşke sadece sonunda Berçem bir şey anons etti. Onu çekseydim. <laughs> Ama onun dışında tam bir düğün gibi oldu ve sadece bizim istediğimiz şeyler çalındı. Çünkü zaten çalma listesini <laughs> Pirkan, Berçem, ben ve Kader abla hazırlamıştık ve çok uğraştık bu arada bunun için. Yani ben geldiğimden beri Pirkan'ın elinde bir liste var. Sürekli çalma listesi <laughs> hazırlıyor. Sürekli bir şeyler ekleyip çıkartıyoruz ki son geceye kadar, değil mi?
Onu ayarladık.
Yani son geceye kadar bununla uğraştık.
Ay, kına, kına güzeldi aslında. Niye şey?
Kına bence en iyisiydi.
Kına organizasyonu tutmadık.
Tutmadık. Her şeyi biz hallettik.
Çünkü çünkü yine çok pahalıydı ve saçma sapan şu kızların çıkıp dans etmesini hoşlanmıyorum yani. Kınagecesi kızın gecesi yani. Neden o kızlar ortaya çıkıp dikkat çekici bir şekilde oynuyor? Benim sinirlerim bozduğu için. Ee, ve de organizasyon şirketleri illa bir, birkaç kız sokuşturmaya çalıştığı için araya yani illa iki kız dans edecekmiş, onun haricine vermiyorlar konsepti. Biz de sinirlendik, dedik ki konsept biz olalım. Ondan sonra ayarlama yaptık. Sinem ve Kader abla. Kader abla da anne tarafından teyzemin kızı olarak kuzenim oluyor. Ama yani hep beraber bayağı aramız iyi olduğu için Sinem ve Kader ablayı kınada organizasyoncu olarak seçtik.
Tıt tıt tıt. Nasıl hissediyorsun?
Babam giymişim şuraya.
<laughs>
Vallahi sanki başkasının düğünü.
Abart. <laughs> Ha, gerçekten hala.
Ama hala öyle. Evet, hala öyle.
İnanamıyorum.
Bilmiyorum, çok rahat. Ve şu an iyiyim.
Aman böyle rahat ol.
Evet, evet, yok stres yok.
Başkalarının düğününde oynadığın gibi oynasan yeter. <laughs>
Peşinden geldim aşkım sana söz.
بالجمال ما تبصش السويسة الدنيا هايصة كده كده والاسماعيلاوية يا مكان والعدا كلمني.
Gelin, Allah'ın gelin, Allah korusun seni, telli dumanlı gelin, telli dumanlı. Bulamadım çaresini, yandım kaderime.
Gelin çıkartmada da Pirkan e, Cuma günü kına oldu. Cumartesi sabah geldiler e, damat tarafı gelin almaya ve Pirkan gelinliğini giydi. Kuşakla bağlandı hatta ama ya şöyle saçma bir şey oldu. Biz bölündük o ara. Yani ben e, Pirkan'ı yine bu katta hazırladılar. Orta kata çıkartacağız dediler. Ben de dışarı çıktım o sırada. Çünkü davul falan geldi. Hani dışarıda da kız tarafından birileri olsun diye dışarı çıktık. Ben, Selen ve Büşra, aynen kız tarafından üçümüzdük. Biz halay çektik. Yani sanki cuma günü hiç çekmemişiz gibi. <laughs> Yarım saat kırk dakika falan halay çektik. O sırada da işte Pirkan'ı yukarı çıkartmışlar. Kuşak bağlamış. Herkes ağlamış. Normalde yani bizim adetlerimizde kız e, babasının evinden çıkmadan önce kapıda davul zurnayla oynuyor. Ama biraz acele ol, acele oldu orada her şey.
Evet.
Pirkan ve Berçem'i hemen arabayı bindirdiler ve gittiler.
Isparta'da şey yaptık. Bu lavanta bahçelerine gittik fotoğraf çekimi ama lavantalar yani var videosu.
Video çektin mi onu?
Benim videom var ama <laughs> salıncakta sallanırken ya da ablamların videosu var.
Tamam koyayım.
Ee, orada fotoğraf çekime gittik ama meğerse lavantaların böyle tam mosmor olduğu zamanlar bir iki ay öncesi oluyormuş.
Hı hı.
O yüzden bir, bir de lavantalar inanılmaz güzel kokuyor. Yani bir tanesini arabanın içine verdiler ama çok güzeldi. Sadece bir fidan bile değil yani şu kadar bir şeydi. Çok güzeldi. O yüzden oradan gittik. Kapıda oynandı. Değişik adetler varmış. Onları öğrendim. Zaten gel- bizim evden çıkarken karşı taraftan, damat tarafından biri gelip içeriden çanak çömlek hani şey diyorlar. Bir şeyler çalma hani gelin için.
Ya o bizde yok ama karşı tarafta var.
Bizde yok yani, ben ilk defa gördüm. Karşı taraf hani bir şeyler alıp e, geline veriyormuş kendi evine kullansın diye. Yani. Ondan sonra bir tane çay bardağını evin girişinde ayağıyla kırmasını istediler. Kırdı. Sonra yukarı çıktık. Kapının önünde bir tane peçeteye yağla bal üst üste koymuşlar ve kapının, kapıya böyle sil dediler. Yani yağlı bağlı bir ömrünüz olsun mu anlamadım.
Ha, ilk kez duyuyorum.
Ve kapıyı üç kere açıp kapattı, ondan sonra girdi. Ve içeri girdiklerinde limonata ikram edildi. Bunların hepsinin bir anlamı varmış, ben bilmiyordum. Dedim adetler bittiyse artık <laughs> hani oturabilir miyiz falan diye hatta dalga geçtik.
<laughs> Bize müsaade. <laughs>
Ama yani herkesin tabii ki farklı adetleri var.
Berçem ve Pirkan Antalya'daydı zaten. Onlar kuaförde hazırlandılar. Biz de sabah, ben buradakini anlatayım. Herkes gitti zaten. Biz çok az kişi kaldık. Ee, bir servis kiralandı. Aslında otobüs kiralandı direkt. Bir de böyle birkaç tane, üç dört tane de normal araç vardı.
Düğünde şöyle bir şey oldu. Ee, halay çekemedik.
Çektik, nasıl çektik?
Aa, tamam da bir açıklayayım. Ya başında çekemedik. Biz özel istekte bulunduk. Hatta Berçem gidip tekrar tekrar söylemiş. Sonra bir kez çektik. Ama tabii ki bizimkiler bir kez yetmez. Yani bizim düğünlerde sadece halay çekiliyor. Yani belki düğünün sonunda böyle bir iki misket oynanır. Şimdi bunları çektik. Herkes oturdu böyle sinirli sinirli etrafına bakıyor ne zaman halay çekilecek diye. Düğünün sonunda galiba fark ettiler bizim ne kadar kalabalık olduğumuzu.
Yani e, damat tarafının oynadığı oyun havaları da normal misket tarzı değil ya da Ankara havası gibi değil. Böyle zıplamalı falan değişik oynuyorlar.
Böyle zıplamalı bir şey.
Güzel oynuyorlar.
Aynen.
Ama sorun şu ki yani bizimkiler bilmiyor, çıkmıyorlar. Onlar da hani bizim taraf daha fazla olduğu için artık düğünün sonlarına doğru hani.
Halay çaldı. Hatta şey yaptık biz. Bu arada hiç organizasyon şirketi falan tutmadık. Her şeyi biz ayarladık. Ee, balon uçurduk arkada. Onun da videosu var.
Evet. Var mı sende o?
Evet, çektim hepsini.
Aa, iyi. Yani orada gençlerin balonu uçurması gerekiyordu ama bazı arkadaşlarımız maalesef ayarlayamadığı için.
Şey, şuraya kafasını koyayım.
Şuraya Sıtkı'yı koyalım.
Sıtkı. <laughs> Sıtkı'nın kafası.
Sıtkı. Maalesef.
Bir de ne oldu biliyor musun? Sıtkı yanıma gelmiş, bize yan yana çekiyormuşuz nikah şeyini. Sen orada balonları veriyordun ya. Ana yaptım öyle.
Yani kendisine dedim ki arkadaşlarını topla gel, balonları verin, balonları gençler uçuracak. Tamam dedi, gitti. Bir baktım video çekiyor.
Gidiş o gidiş.
Video çekiyor. Ve çocukların hepsi aç gibi bana bakıyorlar, balonlar elimde. Bütün balonları onlardan kaçırmaya çalıştım. on iki tane balonum vardı. En son elimde on tane falan kalmıştı. Yani iki kişi zorla aldı çünkü artık. Ağlıyorlardı. Baktım kıyılıyor nikah. <laughs> Ve kimse gelmiyor. Ben de bulduğum bütün çocukları arkaya yığdım. Hepsine balon verdim. Dedim bekleyin. Uçurun dediğimde uçurun. Uçurdular Allah'tan.
Evet, o da çok güzeldi bence. Çok iyiydi.
Evet. O da güzeldi.
Sonra düğünde başka ne yaptık? Pasta kesildi. Aa, çiçek.
Çiçek.
Onun videosu
Sıtkı yine kafasını şuraya koyalım Sıtkı'nın.
onun videosunu kimden isteyebiliriz?
Sıtkı bir kuz.
Ben ta- tamam çünkü çiçek sırasında bekliyordum.
Ablamdan buluruz onu.
Bir de ben evdekilerle şöyle bir anlaşma yaptım. Yani kız tarafıyla. Çiçeği tutan bana verecek. <laughs> O kadar çok ağladım ki bir ay boyunca çiçek çiçek diye. Biz hepimiz öyle anlaştık ki hani erkek tarafından birini al, al, alamayacağından o kadar eminim ki ben. Aa, biz de çiçek.
Erkek tarafından zaten tek bir kişi girdi sıraya.
Aynen, Sıtkı girdi. Biz bir de bu çok kalabalığız. Hani gerçekten çok kızız. Erkekleri de soktuk araya. Hani biz alalım diye. Bir baktık Sıtkı gelmiş. Sıtkı da böyle duruyor arkada, tamam mı? E, videosu umarım vardır, izlersiniz.
Videosu var, aynen izlersiniz.
Çiçek atıldı ve Pirkan tam ayarlamış gibi Kader ablayı atıyor ama ayarlama yok. Ve Sıtkı üstümüze atlayarak benim kafama atlamış. <laughs> Gülan ablanın da ayağına atlıyor ve Gülan ablanın o sırada ayakkabısı yokmuş. Ayağına basıyor çiçeği almak için ve çiçeği alıyor. Burada sorun yok. Ama Kader ablanın elinden alıyor. Kader ablanın elinde kurdelesi kalıyor. <laughs> Ve Gülan ablanın ayağını çıkartmış.
Ayağını çıkarıp kan oturtturmuş.
Sonra da düğün bitti. Biz tekrar şeye bindik. Servis, ay, otobüse bindik. Bu arada otobüste de gözlük akımını çektik. Ee, onu da Instagram adresimden bulup izleyebilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gelin odasında gelin ve kardeşi ağlıyor.
Ben telif atacağım lan bu videona. Bu videoda bu sefer telif atıyorum.
Hayır lütfen ya.
Yeter, bıktım artık. Her videoda ağlıyorum.
Diğer, diğer videomdan zaten para kazanamıyorum.
Kirazlar olmadan tez.
Hanım, Sayın Ahmet Bey'i hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Ahmet Bey, Sayın Perihan Hanım'ı hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Sayın şahitlerimiz, çiftimizin evlenme beyanlarını duydunuz. Konuklarımız da güzel alkışlarıyla eşlik ettiler. Sizler de bu güzel ve sevgi dolu evetlere şahitlik eder misiniz? Peki, teşekkür ediyorum sizlere de. Evet sayın çiftim, ben de sizleri bu güzel evetlerden sonra Medeni Kanun'un Antalya Büyükşehir Belediye Başkanıma ve Sayın Başkanım Muhittin Böcek Beyefendi'nin de tarafıma vermiş olduğu yetkiyle evlendirme işleminizi gerçekleştiriyorum sizleri an itibariyle. Bir ömür boyu eş ilan ediyorum, kutluyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Bu kadardı evet genel olarak. Düğününüz olursa ve organizasyon tutmayı düşünmüyorsanız
Yok, bize bir iki sene kadar bulaşmayın, ancak dinleniriz.
yani hayatınız, hayatınızda eğer bir Berçem ve Sinem varsa hayat daha güzel olur arkadaşlar.
<laughs> Sonrasında belki. En azından kolaylaşıyor.
Çünkü kolaylaşıyor.
Bir sonraki videoda da ya da bir sonraki videolarımda da eğer Berçem'i görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü bizim böyle birkaç planımız var bu sene için. E, çekmemizi istediğiniz videoları da yazabilirsiniz. E, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Göz, gözlük çantada kim çıkartacak şimdi?
Gözlüksüz yapamam.
Tam söyle.
Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı, bir de beni Instagram'dan ara kısmından koklayarak bulmayı unutmayın.
<laughs>
Eklemeyi unutmayın canlar.
Işığımızı kapattın annem, ışığımızı kapattın.
Adam ışık önemli.
Gerçekten çok kötü. <laughs> <laughs> Yanlarını sil, yanlarını.
Böyle iyi duruyor.
Tamam, başka yok muydu vereydim.
Yo yo tam kalsın. Çok da güzel olmayayım. <laughs> Sonra aşık olurlar falan.
Buraya şey nasıl yani?
Şunun sesini kıs ya.
Nasıl yani?
Eklersek sevinebilirim.
Hı. Şimdi dur bekle. Videoyu kahveleri göstereceğiz, tamam mı?
Hadi.
Bekle dur. <laughs> Ben deyince. Tamam. <clears throat>
Aşırı aşırı çirkin kuzenimiz.
Aynen. Ama kendisi aşırı yakışıklı kuzen, kuzenleriyim ben.
Burada şey nasıl yani?
Nasıl yani?
Nasıl yani? O kim? <laughs>
Bay bay. Bay bay. Biz gidiyoruz.
Biz kaçar.
Şey, hokus pokus. Tamam. İşlem başarıyla tamamlandı.